Evde otururken ben mesaj gelmişti birden. Gönderen sevgilimdi, buluşalım mı lütfen? Çok özledim ben seni, görmem lazım harbiden. Buluşalım sevgilim, özledim cidden. Evden çıktım ben hemen, yürüyordum öylece. Kardeşim mesaj attı, neredesin diye. Yengenin yanına gidiyorum kardeşim söyle. Bir şey mi oldu diye meraklandım ben de. Yok be kardeşim, canım sıkılıyor, ben de gelim. Yengemizi ben de görmeyi çok isterim. Sonuçta kardeş demişiz, gelme diyemeyiz ki. Gel kardeşim o zaman beraber gidelim. Buluşma noktasına geldik, kız bekliyor beni. Beni görünce hemen atladı boynuma harbi. Çok özledim seni aşkım, inan yemin ederim. Bu arkadaşın kimdir, tanıştır sen beni. Bu çocuk canımdan çok sevdiğim kardeşim benim. Kardeşim bu da uğruna öleceğim sevgilim. Yani bu kız senin bacın, bu da senin kardeşin. Nikah şahidimiz olacaksın söyleyeyim. El ele sıkıştılar, tanışma muhabbeti. Nasılsın, iyi misin kardeşim dedi. O da iyiyim bacım, seni sormalı dedi. İçimdeki güvenim yerine geldi. Gitmiştik bir kafeye, oturmuştuk öylece. Bunların muhabbeti baya derinde. Kardeşim bacım muhabbeti bitmişti sanki be. Aşık gibi bakıyorlardı birbirine. Zaman çabuk geçmişti, karanlık çöktü birden. Kız kalktı ayağa, gidiyorum hadi ben. Babam arıyor beni, eve geç kaldım zaten. Memnun oldum tanıştığıma inan ki ben. Sarılmadan elimi sıktı, yola devam etti. İçimdeki kuşku yoksa gerçekleşti mi? Kardeşim dedi bana, kız tokatlı be abi. Eminim ki o da beni harbi çok sevdi. Sevdi kardeşim sevdi, meraklanma sen buna. Beni sikine bile takmadı orada. Ayrılacağım zaten ben, sakın konuşma onunla. Meraklanma kardeşim, konuşmam valla. Ertesi sabahı biz ayrılmıştık onunla. Kardeşimi çağırdım, geldi yanıma. Gelir gelmez tek soru, ayrıldınız mı kanka? Ayrıldık be kardeşim, olmaz bir daha. Telefonu cebinden çıkarmayan kardeşim, şimdi elinden telefon düşmüyor harbi.
Yengemiz hayırlı olsun, tanıdık mı kardeşim? Evet tanıdık kardeşim, eski sevgilin. Kurşundan beterdi o son ettiği sözleri. O günden sonra kardeş yok bende harbi. Bakarım ben dalgama, kimseyi siklemem ki. Sikeyim böyle dünyanın adaletini. Bu hikayede bir orospu bir de çocuğu var. Orospu çocuğunun anlamı buradan çıkar. Şimdi herkes sevinir, benim de bir kardeşim var. Kardeş demeyin bana, olayı kaşar. Lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay, lay la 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 lay la lay.